Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinizde hayvan besliyorsanız hani sürekli derler ya, evin bereketi kaçar diye. Hani böyle bir şeye mahal vermemek için bu yazdığımız kağıdı bir çıktısını alıp bilgisayardan evinizde herhangi bir yere koyun. Evinizin bereketi, nasip kısmeti daha fazla açılacaktır. Ayrıntılı bir çalışma isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem külmü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve fesli hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan, altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma annenizle ya da babanızla aranızda olan soğukluğu ortadan kaldırmak için olan bir çalışmadır. Bu çalışmamızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve annenizin adını ya da babanızın adını, hangisiyle aranız kötüyse adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin girişinde, yani eve fazla uzak olmayacak şekilde bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Bu hazırladığımız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Dediğim gibi boşluklarını doldurun. Kısa sürede etkilerini görürüz. Ayrıntılı yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.